Merhabalar hocam, oğlum depresyon ilaçları kaynaklanan uykusuzluk, depresyon ilaçları kullanmak tehlikeli. Buraya adamın biri geldi, oturdu ağlıyor. Söyle bakayım derdin nedir? Söyleyemem. Ben nereden bileyim? Ben müneccim değilim, medyum değilim, falcı değilim, büyücü değilim. Sıradan bir vatandaşım. Ne anlarım ben o işlerden? Sen söylemesin ben bir şey anlamam. Gaybı Allah bilir, ben ne bileyim. İyi söyleyeyim. Söyle bakayım. Hanım beni evden kovdu. Niye? Kız kardeşimden farkın yok dedi. Niye? Antidepresan kullan dedim. Hormonlarım bitmiş. Niye kullandın? İş yeri kapanmış. İflas etmiş. Psikolojisi bozulduğu için antidepresan kullanmış. Antidepresan kullanınca cinsellik bitmiş. Cinsellik bitince de hanımı kız kardeşimden farkın yok, güle güle senin dedi. Ben yeniden evleneceğim falan filan demiş. Kadına bak. Olabilir yani. Dedim ki sorun değil. Doktora git. Doktora gittim. Ne dedi? Bana mı danıştın dedim. Allah Allah. İyi dedim. Çoban çökerten seti kullanacaksın. Yavaş yavaş hormonların düzelir. Sorun yok. Testosteronu sıfır olmuş. Düzenli kullandı, düzenli beslendi. Beslenmesine dikkat etti. Hamurlu tatlı yemedi efendim. Bizim söylediklerimize uydu. Bu ürünleri kullandı, bir şey kalmadı. Düzeldi. Depresyona karşı sarı kantaron üzerlik çok çok ağırsa vaka lityum da gerekir. Ağır vakalarda lityum da gerekir.